Sen önce yandaşlarının döviz mevduatlarının peşine düş. Sen saraydaki bir küçük azınlıkla birlikte sefa sürerken bir sürü işe yaramaza beş maaş, on maaş, on beş maaş bağlarken, ulufe dağıtır gibi ihale dağıtırken bu millete parmak sallayamazsın. Eğer çok dövize sıkıştıysan önce bindiğin beş yüz milyon dolarlık uçağı sat. Bir kere olsun, bir kere de sen tasarruf etsen ne olur be kardeşim? Bir kereliğine şatafattan ödün versen incilerin mi dökülür? Bir kalemde memlekete beş yüz milyon dolar girer fena mı olur? Gümüş kaşıkla doğmuş mübarek. Gümüş kaşık olmazsa çorba içemiyor. Millete dövizini sat diyorsun, sonra milletin sattığı dövizleri alıp yandaşının cebine koyuyorsun. Eğer çok dövize sıkıştıysan yandaşlarına verdiğin döviz garantili ihaleleri Türk lirasına çevir. Geçiş garantili projelere her yıl milyarlarca dolar para ödüyoruz. Kime döviz garantili ihale verdiysen hepsini çağır. Artık döviz garantisi yok de. Her şey artık lirayla olacak de. Zaten hepi topu beş kişi sürekli milletimize parmak sallayacağına bir kere de beşli çetene parmak salla. Bir kere de onların elini cebine sok. Onların cebine elini sok. Bir kere de onlardan fedakarlık iste. Sayın Erdoğan, eğer dövize çok sıkıştıysan Nebati Bakan ile birlikte Edi ile Büdü gibi yönettiğiniz ekonomiyi işin ehline bırak. Hakikaten öyle ama. Merkez Bankası'nın görevini yapmasına müsaade et. En azından seçimlere kadar da ekonomiye burnunu sokma. Ama biliyorum sen bunların hiçbirini yapamazsın. O yüzden bu milleti daha fazla yorma ve bir an önce seçim kararı al. Biz de milletimizden yetkiyi alıp döviz kurları nasıl düşermiş sana gösterelim. Faiz nasıl inermiş biz sana öğretelim. Enflasyon nasıl tek haneye düşermiş biz sana öğretelim. Milletin alım gücü nasıl arttırılırmış biz sana öğretelim. Ülkeye nasıl yatırım gelirmiş, milyonlarca kişiye nasıl iş bulunurmuş biz sana öğretelim. yirmi yılda alamadığın dersi biz sana bir yılda öğretelim.
Şimdi ikide bir benim tarihçiliğim üzerinden gidiyor işler. Ama asıl mesleğim ben ilkokul öğretmeniyim Sayın Erdoğan. Öğretmek bizim işimiz. Hele o zamanlar, hele o zamanlar ilkokul öğretmenliğine verilen eğitim müthişti. Dolayısıyla sen mesleğin nedir, kimsin dedikleri zaman ben hep öğretmenim derim. O nedenle gerçekten öğreteceğiz. Yani A ve B'den başlayarak. Alfabeyi de öğreteceğiz. Atatürk'ü de öğreteceğiz. Cumhuriyet değerlerini de öğreteceğiz. Hepsini öğreteceğiz. Lütfen, lütfen. Evet. Muhterem, var mısın? Buyur, hodri meydan. Al seçim kararını, bu ülke nasıl hak ettiği gibi yönetilirmiş, biz sana öğretelim. Değerli dava arkadaşlarım, geçen ay çaya gelen yüzde kırk yedilik zamdan sonra geçtiğimiz haftada şekere yüzde altmış yedi zam geldi. Yani artık şekerli çay içmek bile zengin işi oldu. Gerçi beyaz çay içiliyor sarayda ama biz siyah çay içemez olduk. Hadi hayırlısı. Türk Şeker'in Türk Şeker'in açıkladığı zam kararıyla birlikte elli kiloluk kristal şekerin fabrika satış fiyatı tarım kredi marketlerde üç yüz doksan liradan altı yüz elli liraya, diğer marketlerde ise beş yüz elli liradan yedi yüz elli liraya çıktı. Bundan birkaç ay önce Bay Kriz şeker için ne demişti hatırlıyor musunuz? Şekerde öyle pahalı bir fiyat uygulaması yok demişti. Aynen böyle demişti. Maşallah dediği üç gün yaşamıyor. Ya şu yani e, dış politikada da benzer bir tutum o taraflarda görse durum iyi olacak ama onların karşısında el pençe divan. Demek ki neymiş? Şeker fabrikalarını satar, ihtiyacı da ithalatla çözeriz demek olmuyormuş. Demek ki neymiş? Cumhuriyetin değerlerine saldırmak için devletin fabrikalarını üç kuruşa satınca sofraların tadı da ekonominin istikrarı da kalmıyormuş. Sayın Erdoğan, biz seni bundan dört yıl önce uyarmıştık. Şeker vatandır demiştik. Yapma, satma demiştik.
Şimdi ne demek istediğimizi anladın mı? Gözünü kör eden kıskançlığının, Cumhuriyet değerlerimize düşmanlığının ve yaptım olducu zihniyetinin bugün memleketi getirdiği noktadan mutlu musun? Milletimizi bir kilo şekeri bile alamayacak hale getirdiğin için huzurlu musun? Şimdi il ilçe ilçe geziyoruz arkadaşlarımızla. O tatlı üreten esnafların, tatlı satan esnafların önümüzde bayram var. Kaçının iflas edeceğini, kaçının dükkanını kapatacağını hiç düşündün mü Sayın Erdoğan? Tabii sen smoothie içmeye devam et. Aziz milletim, memleketimizin her karış toprağı iktidarın berbat tarım politikalarına rağmen bereketini sunmaya devam ediyor. Fındıkta, incirde, koyun sütünde, haşhaşta, kayısıda, ayvada, dünyada üretim birincisi olduğumuz gibi kirazda da üretim birincisiyiz. Kiraz aynı zamanda bir başarı öyküsüdür. AK Parti'nin her fırsatta eleştirdiği doksanlı yıllarda özel sektörün kamu ve Ar-Ge uzmanlarıyla bir araya gelip iki yüz bin ton üretimimizi yedi yüz bin tona çıkarma başarısıdır. Üstelik bunun yaklaşık yüz bin tonunu da ihraç ediyoruz. Ama tabii ki AK Parti iktidarında hiçbir başarı cezasız kalmadığı için kiraz üreticisi de ihracatçısı da cezasız bırakılmadı. Bir taraftan kuraklık, bir taraftan da don, dolu ve aşırı yağış etkisi çiftçimizi vururken iktidar tam da hasat döneminde kiraz üreticisinin ihracat gelirine el koydu. Döviz gelirlerinin önce yüzde kırkına, şimdi yüzde yetmişine göz dikti. İhracattan kazanılacak olan dövizin yüzde yetmişini bozdurma zorunluluğu getirdi. Ne güzel değil mi? Sen otuz yıl çalış, uğraş, didin. Sonra ben de çiftçiyim diye ortalıkta gezilen bir nebati bakan gelsin, senin gelirine çöksün.